Herkese merhaba. Saime ve Kızı Mutfakta kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün tekrar bir sarma tarifi paylaşacağım sizlerle. Fakat sarmamızın iç harcını daha önce hep birlikte bir önceki tariflerimizde birçok kez denemiştik, yapmıştık. Biber dolması tarifimizde, üzüm yaprağı sarması tarifimizde aynı iç malzemeleri kullanarak yaptığımız iç harcımızı kullanacağız. O yüzden bu kısmı tekrar baştan çekip de sizleri sıkmak istemedik. Çünkü artık bizi takip edenler bu iç harcımızı nasıl yaptığımızı çok iyi biliyorlar. Ve yaprağımıza gelince pazı yaprağı kullanacağız. Pazı sarması gerçekten çok lezzetli oluyor. Hani lahana sarmasına benziyor tipi ama lezzeti kesinlikle çok farklı ve çok güzel. Eğer pazı yaprağı bulabilirseniz kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Sarması çok zordur. Çünkü şöyle göstereyim. İnce bir yapıya sahip ve yumuşacıktır. Aynı bu yapraklarımızı da üzüm yaprağımızı yumuşattığımız gibi suda aynı işlemi gerçekleştirdik. Hadi şimdi sarmaya başlayalım.
Burada iyice içerisine bir tatlı kaşığı kadar iç harcımızı koyup dikkatli bir şekilde sarıyoruz. Yaprağımız çok ince, o yüzden sararken yırtılma ihtimali yüksek. Dikkat edelim. Güzel bir şekilde sarıyoruz. Dikkat edelim. Lezzeti çok başka. Eminim tadına baktığınızda ne demek istediğimi anlayacaksınız. Yapraklarını da aynı üzüm yaprağını haşladığımız gibi haşlıyoruz ve çok basit.
Şimdi tenceremize pazının saplarını koyduk alt kısmına yanmaması için. Artık sardığımız dolmaları, sarmaları dizmeye başlayabiliriz. Şu şekilde. Evet, artık sarmalarımızı pişmeye koyabiliriz. Şu şekilde gördüğünüz üzere üzerlerine biraz geçecek şekilde su koyduk. Birazcık şöyle 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ gezdirdik. Ve yaprağın hakkı olarak, çünkü içimiz tuzlu, yaprağın hakkı olarak şöyle salataya tuz serper gibi tuz serptik. Altını yakıyoruz. Bir kaynatacağız. Kaynattıktan sonra da altını en kısa alacağız ve yavaş yavaş pişecek. Arkadaşlar sarmamız pişti. Çok lezzetli oldu. Tadına baktım bile. Şöyle size sunum yapmak istedim. Yanına da yoğurt koyduk. Gerçekten çok gidiyor. Hatta içerisini de nasıl yumuşacık olduğunu da göstermek için şöyle çatalla bölmek istiyorum. Gördüğünüz gibi hemen parçalandı.
Şöyle de yoğurda bandırıp güzelce yiyebilirsiniz. Afiyet bal olsun şimdiden. Gerçekten harika olmuş. Dışı yumuşacık, lahana sarmasına çok benziyor. Ama 10 kat yemin ediyorum daha lezzetli. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkürler. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.